Merhabalar, ben Soya. Başrol serisinin yapımcısıyım. Sizlerle uzun zamandır görüşmüyoruz. Videolar biraz fazla aralıklarla geliyor. Ama bunu çözeceğiz. Size olabildiğince güzel bir proje sunmak istiyoruz. Eğer bir animasyon serisi yapıyorsak olabildiğince güzel olması için elimizden geldiğince uğraşıyoruz.
Yine de her zamanki gibi sıkıntımız çok. Ekibimizin büyük bir çoğunluğu 14-18 yaş arası olduğu için proje aşırı yavaş ilerliyor. Ayrıca seslendirmen ve çizer sıkıntımız devam ediyor.
Ve size harika bir proje sunmak istiyoruz. O yüzden size büyük bir neşeyle diyorum ki tekrardan başvuruları almaya başladık.
Tekrardan başvuruları almaya başladık.
Instagram üzerinden başvuru yaparak ekibin bir parçası olup projenin gelişmesine yardımcı olabilirsiniz.
Seslendirmen, müzisyen ve çizer olarak bize başvuru yapabilirsiniz. Şartlarımız oldukça basit. Kişinin en az 14, en fazla 19 yaşında olması, iş konusunda az da olsa deneyimli ve dakik olması gibi minik şartlar. Geri kalanını başvuru formundan öğrenebilirsiniz.
Başvuran kişiler ekibin yöneticileri tarafından değerlendirilip Zoom üzerinden münazaraya alınacaktır.
Hepinizi başvuru için Instagram'ımıza bekliyoruz. O zamana kadar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Biz bir aileyiz. Tüm parayı Soya yiyor.